Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Hadi gidelim.
İlo nerede?
Nerenin piresiydi?
İlo. İlo.
Buradayım.
Aha canım prem. Senin için İreli'yi aldım yukarıdan.
Ya.
Ya. Bora attım izlemedin mi kanka?
Dedim.
Ya, ya yorum morum yok.
Yok yani. Yorum yok.
Benden.
Bak işte.
Abi yakınlaşacağım diye ölüyoruz şu anda galiba.
Senin karısına niye yorum yapayım Enes ben?
Ben hiç uğraşmam öyle şeylerle. Ya adamsın.
Terbiyesiz herif.
Adamlarla.
Çıkalım ya.
Ah.
Öleceğiz. Orada base atma, öleceğim.
Herkes şuraya mı diziliyor şimdi? <laughs>
Kanka bakalım mı? Bakalım mı?
Bot pire.
Ben şimdi nereye gidiyorum?
Kanka biz seninle tapa gidiyoruz.
Alo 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 alo.
Kim aradı?
Best bro, ne haber ya?
İyidir kanka, alıyor muyuz? Biz seninle pire olmadığımız için olmuyor.
Sen de pir olmak için doğmuşuz.
Hı.
Adam beni onun için doğurmuş. Demiş sen git git. Lan git. Kanka biraz geri gelsinler ya. Dur sakin ol. Ben bir Wukong'un özelliklerini okuyayım.
Atacağım atacağım atacağım.
Aynen.
Tam kız gitti o, bırak.
Kanka alırdım alırdım alırdım.
Alamadın ama. Madem alırdın niye almadın?
<laughs> Vallahi alırdım.
Aa, bu alacak beni ama.
Kanka, kanka kaç geldim. Yetiştim yetiştim yetiştim.
Tutuştur var bunun, tutuştur var, tutuştur var.
Yapamadım. Tip tutuştur aldım.
yetmiş.
Tip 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 T C C yedim. Bir şeyler oldu. Geliyorum. Biraz aynı adama odaklanalım.
Queen gibi ya.
Direkt kafalarını atlasana. Ne yapıyorsun?
Kanka adamlar var ya. Aa canları az lan bunların.
Beni, beni bekle.
Gel gel.
Oy. Ya sen oyuncu?
Sakin ol.
Gamer?
Sakin ol. O iş bizde kanka sen sen.
O sen misin?
Evet, o benim kanka, gördün mü?
Yok.
Bir base atıp geliyorum hemen.
Hadi atayım ya. Ben aramda olduğumu unutuyorum. Ya yaş.
Aram değil bu.
Vuruf işte.
Ya ne oynadığını unutuyorum.
<laughs> Yaşlılık be.
Yaşlılık oğlum, sen de bir şey, sen de benim yaşıma gelince anlayacaksın.
Bak.
Kanka pusayım şuraya.
Fokus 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 koyun fokus koyun fokus koyun fokus koyun fokus.
Kim bu?
Tüm tuşlara basarak kill almaca. Oba. Oğlum vardı videomuzda rastgele kill aldım ya. Yemin ederim. Tüm tuşlara bastım Wukong oynarken.
<laughs>
Vallahi diyorum öyle oyun oynuyorum. Güzel.
Sen de öldük ya.
Hop dodge. Kuleye dodge. Kule altı tam oynandı.
Yavaşlattım gel.
<laughs>
Ya.
Atayım mı arkaya? <laughs>
Oy çok iyi de ellerine sağlık kanka.
Bile oynayacağını söylesene kanka.
Enes
Ben öldüm
Niye
kaçamazdım ben. Sen
ama
söylemedin oynayacağını?
kaç kurtar kendini.
Ay atlıyor, burada
Enes kaç kurtar
O
olduğumuzu biliyor mu ki acaba?
kendini.
oynayacağını ya ölecektim zaten de oynayacağını söylesene ben önden at atılırdım. Hasar alırdım en azından.
Ah be, çok az kalmış canlara. Neyse hallederim şimdi gidip.
Tepelerine mi atlıyorsun? Oo kill sende.
Tam tepelerine atla, tam tepelerine atla. Hiçbir şey. Hayalet bastı.
Çal ucunda, çal ucunda, çal ucunda, çal ucunda. Girdi şurada büyük ihtimal.
Alırım ki ben seni.
nasıl dedim abi?
Ah be, kaçtılar mı?
Ah altı yüz artık. Bunlar hep kule altında oynayacaklar böyle.
Altı oldular Enes, dikkat et.
Tamam biz de alt olalım ya da gidip fightlarız yani olacak bunlardan ne olabilir?
Ben hemen.
Tamam geri çık geri çık ilo ilo geri çık bir tık.
Bunlar benim burada olduğumu biliyorlar herhalde ya.
Hadi bakayım.
Enes çıktık.
Hayır oynadık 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 oynadık. Kardeşim.
Ben ölürüm.
Sakin ol.
Enes item bitti ha benim.
Tamam.
Geliyorum hemen.
Bait'teyim.
Şuradan bir cam bulabilirsin.
Ben de base'liyorum kanka. E buradayım. E. Gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi.
Ya ben base'e gidip geleceğim ya. Sıkıldım.
<laughs>
Kanka.
Elo. Aldın ikideki.
Geldim.
Geldi ikideki orada. Ah. Ah be iyiydin iyi.
Kör olmasam alıyormuşum. Kör olmasam
Ah be kanka ulti attı, bariyer bastı, bir şeyler yaptı.
Aa ölmedi. Ben o öldü sanıyorum ya.
Ha, ben, kanka ben de ölür zannettim de ölmedi. Ulti attı, bariyer bastı.
Vallahi ben o öldü diye rahat rahat şeye daldım.
Aa hasar da çıktı işte yetmedi.
Arkalarına. Atladım arkalarına. Koş.
Geliyorum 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 geldim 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 geldim.
Kanka bırak boş ver, Allah'ların namusuna.
Ya ama bu benim W'm çalış.
Benim yok kolum yok.
Aldın.
Yok benim bacağım yok. Ben bunu arkaya atarım.
Oy.
Kanka eş geliyor.
Gel gel gel.
A P ya, A P işte A P'nin gücü yani. Adam başka hiçbir şey. Enes kafasını atla.
Ya bu habire ultisi gelip duruyor ya.
Ulti mi attı o bir de?
Ha kanka ulti atıp duruyor.
Enes çık, Enes çık. Fokus bu olsun bundan sonra ya. Diğeri değil. Diğeri pek bir şey yapamıyor.
Bora kaçtın kanka, geliyorum, yoldayım.
Konuş.
Ya. Ah.
Enes.
Benim W çalışmadı ki, W aslında W'm çalışmadı benim. Adam atlaması birlikte ben de havaya kalktım, W'm çalışmadı.
Hay Allah. Ah be.
Ejderdeler bunlar.
Kim ejderde olacak Gamze?
Ormancıları.
Tamam, az önce oraya biri atladı çünkü.
Hayır. Stun slow bozuyor beni. Öldü. Ölmedi mi?
Lo ait iyi hasar verdi. Her türlü aldım. Aldım.
Canım.
Bir görebilsem keşke.
Ee,
Önümü bir görebilsem. Tamam okeyim de ben. Benim acilen şu itemi çıkacağım.
yanına
Nerede şu? Bunu alacağım. Bana vuramaz.
alabilir miyim ki acaba? İlo alalım bunu.
Alalım, geliyorum. on saniye.
Ay eş nerede bu arada?
Gel.
Kanka kanka.
Bu odaklı.
Öldün mü?
Cana bak, öldüm tabii kanka, ulti atıp duruyor sürekli.
Aa gene ulti attı lan.
Kanka benim ulti yedi saniyede bir geliyor şu anda.
Oo, yap
Eşinkini tahmin bile edemiyorum.
bir şey yapamadım.
Çok zor.
Kombolarını bana attı.
Herkes öldü mü bizim takımdan?
Ay.
Ne alıyorlar? Böcek alıyorlar. Böceği atlıyor mu?
Alamadılar.
Hadi böceği atlasın bu. Ayşe tek başına.
Enes fokus şu an yoga olmalı ya.
Dur bir tur da oraya gideyim hadi.
Ama ben direkt ölüyorum ya. Kafalarına atlayan ölüyor direkt.
Şu şu. Ben alırım ki onu, hayırdır.
Helal.
Oha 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 oha. Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar?
Bismillah. Oraya yer kanka. Yukarıda kuleye tutmaya gittim.
Tut tut.
Yok boyacı dayan.
Neyin dayanayım oğlum? Eş. E, şey neydi? Syndra'nın ulti fena.
Bora öldü.
Böyle aşağısı iyi kanka, yukarısı daha sıkıntı. Syndra'yı çok kastırmışlar.
Kastırdık.
<laughs> Kim yaptı?
Olmuş. Vallahi bilmiyorum. Yani Syndra'yı gördüğün hadi map'tan belki kaçabilirsin. Syndra'dan kaçamıyorsun. Ben geliyorum kanka, bekle.
Oha.
Bak.
Kanka çok kötü bir yere atladın.
E, sakin ol, sakin ol kanka. İlo.
Aldım kuleyi, al Enes. Ejder'e atlayacağım Enes.
Ya sokacağım seni.
<laughs>
Kulelerimiz yok, kulelerimiz.
Gamze bekle, dokuz saniye bekle. beş saniye geleceğim, bekle.
Queen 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 tekledim, queen tekledim.
Ay kız öldü.
Bora kurtardı ya kızı. Oy. Ay çok iyi ulti şey sıçtı lan Bora.
Şuna ulaşabilsem. Bunu alın ya.
Ya Bora adam bizden uzaklaştın ya, sana helal olsun kardeşim ya.
Tamam çok iyi.
Ne yapacaktı? Ağzına mı sokacak?
Ejder, ejder. Sal. Ejder, ejder, ejder.
Ağzıma sokabilirdi çünkü eş yani, indirecektim adamı.
Ha, tank mı gidiyor da adam indiriyor?
Zaten indiririz, fark etmez bize. Tüm tuşlar. Bak bak klavyemin sesini dinleyin.
As.
Aldı Bora, nice.
Bora abi diyorum sen tam
Midi ittireceğim.
Şunu şunu alabiliriz.
sen
Şuraya atlayalım, şuraya.
önde gidenisin.
Atlayalım da kimse yok.
Olur olur. Al gelin gelin gelin. Tilt'in önde gidenisin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bora var ya sen tam bir.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Queen'de gel. Queen'e pusu düzenleyebiliriz.
Queen geldi.
Queen'e pusu düzenleyebiliriz.
Devam.
Yemin ediyorum tüm tuşlara basınca harbi kill alıyormuş uçak.
Ulti atarsa bana atsın. Çekilin.
Ona, ona doğru yardırırım bu arada. Ama bu olmaz. Helal. Eşi aldın İlo, İlo eşi sen aldın. Gel sıçra attı.
Al bunu.
İlo o canı artıyor.
Çünkü şeyin alanın dışına çıktı. Normal can artması. Lara yirmi saniye dayan, geliyor Zilo.
Ya, Doğru da can çalması var.
İlayda ölüyor.
Can çalması var. İleride ölmüyor. Dayandı.
Lara on iki saniye.
Al ne olur al bunu.
Lan uzaklaştırma şunu ya.
Al.
Yerdekileri al. Aa iyi, tamam, güzel, nice.
Yerdeki çıkmadı. Şey geldi.
Tamam tamam.
Aktif savaş olduğu için. Baron, baron.
Gidiyorum kanka.
Oraya biri mi atladı, ben mi öyle gördüm?
Ölümsüzlüğümüz var. Direkt baron yapalım bence. Ya da ilk önce bunu alalım.
Ölümsüzlüğümüz var.
Olur mantıklı.
Gidiyorum ben bu arada buraya.
Ölümsüzlüğünüz var. Botu ittireceğim.
Ya benim bu kill.
Ya çalmadık be, ağlama.
Bir koridor push'u mu yapsanız sona kadar?
Anamı söylerim ha.
Mid, top.
Baron alalım, yapalım.
Mid mid push. Mid push'undayım.
Oha öldüm. Benim ölümsüzlük gitti arkadaşlar. Allah'a emanetti. Niye doğmadım kanka? Doğ artık. Bunlar alo.
Ne oldu?
Baron gidiyor.
Tamam yürüyorum. Enes, Gamze.
Özür rahat olun, biz de orası.
Çok iyisin.
Kataylayız.
Geliyorum Gamze. Onu da aldım. Tamam siz alın.
Baron'u vur.
Ben daha ejderini alıyorum. Baronu alabilir misiniz?
Alırız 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 alırız. Yani inşallah alırız.
Bana atladı Samira.
Size gelecek kimse yok bu arada. Bana da gelecek yok.
Aldık.
Tamam ben de ejderi alıyorum.
Yani onu da ben mi alayım boyacı ya?
Bir buçuk saatte falan.
Evet.
Lan bana ne oldu? Ha.
Tekrar doğuyorsun kanka.
Anladım. Hemen doğmuyor muyduk?
Bu pişimle alacaktım İlayda, bak üstüne atladım tam. O ne öyle?
İlo yanındayım, İlo yanındayım, İlo yanındayım. Bu tarafa doğru kaçmış.
Bu bu yere kaçtı bu ya. Gamze'de.
Burayı yaralım buraya kanka.
Geliyorum ben de.
İlo bence sen de yukarıyı yer kanka.
Tamam yukarıya gidiyorum ben. Tapa gidiyorum.
Burada.
Hemen
Bak bende ne var?
Malk bizde çok iyi iş yapmanız lazım. Yukarıları açmanız lazım.
Tamam ben tapı ittiriyorum.
Hadi hadi buyurun burada.
Oha eş oha. Yani oha.
Gamze alması lazım işte.
Oh. <laughs> İlayda yaklaşamıyorum ki alayım aşkım benim.
Bora tam gitti. Bora sen nasıl bu ultisinden kaçıyorsun lan? Bir şey de yapmıyor.
Ne bileyim oğlum çok hızlı.
Arkasına geçiyor.
Kar hızlı ya.
Öldü hadi. Helal lan sana. İlo hadi kanka. Aldın aldın aldın. Baronun var bence çıkma İlo.
Enes öldürürler beni şu an.
Öldürmezler. Geri dönecek o adam. Sen hepsini öldürürsün, sen güçlüsün. Kaç yıllık ileride oynamışlığın var ya. Aldım bak birebir de onu.
Hızlı.
Ah be.
Bari bir tane minyon olsa almıştın
Oy.
Bir H P.
harbi.
Hadi.
Enes inşallah bir gün yetişir.
Bir tane minyon olsa almıştın.
Ya kule çok vurmuş bana. Ejder mi doğdu daha ejderi?
Ölecek. Bora öldü.
Malphite ulti attı.
Atladım.
Daha ejderi gidiyor. Hayırdır?
Geliyorum, yirmi saniyem var. Aha eşin ulti yok. Az önce atlama gelmiştir İlayda ya. Öyle değil o.
Eşe vur. Eşe.
Koruyucum var.
Şu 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 gittim bak böyle.
Aldın. Ah, nice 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 nice.
Helal. Ee,
Tepelerine atlayacağım inşallah.
Çok az canı. Atla tepelerine.
dört saniyem var, dayan.
öldü ki.
Gamze koş.
Gitti.
Aldılar ki ama öldürürsün.
Öldü.
Öldüremezsin.
Yani var ya, ben <laughs> İlayda'nın aklına uymayacağım bir daha. <laughs> Yeter artık.
Canları çok azdı. Ne yapmamı istiyorsun ki benden?
Yani canları aslında bütün skill'leri de hızlı geliyor yani.
Onu düşünmek lazım işte. O bende gerçekten. Her şeyi yapıyorum. Caitlyn çok buzsuz kalmış ya. Botu pushlayacağım. Enes gel biz bota gidelim yine ya.
Kanka.
Gamze siz de tapı ittirin. İttirin yani. Enes gelenleri karşılayacağım.
İlayda. Master Joker Big Boy demiş ki Mio Allah seni yarıldım. Seri katil katliamda demiş ki aynen iki maçtır verdikleri infolar İlayda'nın. Burayı pushlayayım, ben burayı yararım ya. Bende tahrip var zaten. Deli gibi tahrip giriyorum.
Ne ha?
Kanka ben sana kaç kere daha kule altı gireceğim.
Hah. Baron var, Neş var, Neş var, Neş var.
Sakin olsan kankam.
Aa, ben öldüm.
Syndra da oradan bitirmeye çalışıyor. Döndüm.
Bu kadar yapabiliyorum ama hadi hadi Gamze.
Oy!
Uy.
Felaket iyiydi. Headshot'lu.
Orada durma.
Altı Zhonya, bir şeylere bas artık.
Oy çok iyi. Çok iyi. İkidir mükemmel kurtuldun.
<laughs> Tuşları var ya, yemin ediyorum kırdım.
Gamze, Gamze hayattaki tüm şansını kullandı burada arkadaş.
Ya barondalar.
Baron alıyorlar.
Aha. Arkadaşlar.
Biliyorum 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 biliyorum.
Oyna bunu.
Sıçra attı kanka, sıçrası yok.
Ulti atacak ama. Barondalar alırlar. Çok rahat alırlar.
Bora'nın eziyetini görüyor musun? <laughs>
Çocuk bu maç bana ulti atamadı bu arada. <laughs> Bunu belirttim.
Helal.
Buraya gidin, ben buraya gidiyorum.
Aha. Eş odak, eş odak, eş.
İlayda öldü ki.
Gamze çok C C yiyorum. Ne yapayım ki?
Barona gidin, barona, barona, gözünüzü seveyim, barona gidin.
Bir can.
Baronda Neş var. Neş alınca canavar var. Canavar alınca kuleleri açabiliyorsun.
Enes adamı görmedi mi görmemezlikten mi geldi?
Yok gö- gö- görmedim. Aşağıdaki şeye bakıyordum. Minyonlar nerede diye.
<laughs>
Sonra ses ses gelince dikkat ettim.
Tamam, Neş'e atlayalım, Neş'e atlayalım.
Alt gelecek ki. O yüzden burayı biraz daha ittirdim.
Ayşe'yi çıkartmamız lazım.
Hop ittiriyorum. Boro ittir kanka biraz daha.
Geliyorum. Ay Bora oyalasın yalnızca.
İkisi de burada ya.
Bak burada burada adam burada. Çok güzel, öldür onu. Geri çık, hemen çık, geliyorum ben. Şöyle yapsak. Bir C C'den çıkabilir miyim? Yeter ya. Gel buraya.
Allah aşkına baronu alın, biz burayı pushluyoruz.
Alın
Al şu baronu.
Ama ben alırım bu Enes'e.
Ben push alın.
Puşla puşla. Ana C C'den çıkamadım ya Ayşe'nin.
Beyzat ya.
<laughs>
Enes al. Enes şunu al.
Aldım. Mid'den mi geleyim?
Nereden istiyorsan base atmam lazım.
Biraz sonra bir kapı ittireyim.
Base atıyorsun, ne manası o zaman bunu açmanın? E, canımız
Şimdi
Açma o zaman,
yokmuş.
açma.
bekle.
Sonra, sonra açalım.
Bir dahakinde Ayşe'yi kestiğimizi alalım.
Golün üstü atalım.
Ne alayım bilemedim ki ya. Rabadon alalım. Bir dahakine bu ejderi almamız lazım arkadaşlar. Bizim ruhumuz.
Bence mid'e hafifçe ittirip mid'den şey açtırıp yardırmak çok daha mantıklı geliyor bana.
Gel açtım işte, gel.
Mid'de kule yokmuş ki aslında. Aşağı mı açayım?
Yok.
Nereye açayım?
Aa ejder. Ejder var, ejder var. Çık, hiç girme, hiç girme, çık. Donya basamadım.
Atıyorum.
Geldim.
Atamıyorum. Böyle bir şey yapacağım.
Geldiler.
Abi geldiler abi.
<laughs>
Uy.
Bora nasıl tanklıyor?
S, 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 S. Hareket edemedim.
<laughs> Eş çok iyi oluyormuş bu arada.
Ay.
Evet arkadaşlar, yayına katılıp beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ve yarın saat sekizde bir dahaki yayına kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.